Sevgili dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Mutlu, huzurlu bir bayram geçirmenizi diliyorum. Bugün Karaaslan Kamping'e doğru yola çıkıp oradaki bir grup arkadaşımızla beraber güzel bir etkinliğimiz olacak. Benim de ilk rehberlik deneyimim olacak. Şimdi gidip Kadir Doğru'yu, kadim dostumu evinden alalım ve Karaaslan Kamping tesislerine doğru yola çıkalım. Haydi gidelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kadim dostum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyi.
Önce emniyet kemeri.
Önce emniyet kemeri, evet. Önce güvenlik.
Aynen. Nereye gidiyoruz bugün?
Bugün güzel bir etkinliğimiz var.
Tamam.
İlk rehberlik deneyimimizi yaşayacağız.
Tamam, hadi bakalım.
Şu anda Karaaslan Kamping'e doğru yola çıktık.
Evet.
Evet kadim dostum.
Evet. Merhabalar. Şu an Karaaslan Kamping'deyiz. Turumuzu bekliyoruz. Hazırlanacaklar ve yürüyüşe gideceğiz. O ara biz de volta atıyoruz burada. Havalar ısınıyor. Dere yavaş yavaş formunu almaya başladı.
Evet.
İnsanlar ayaklarını dereye sokuyor.
Tabii bu tesiste birçok şey yapılabiliyor. Aktivite, organizasyon çok olduğu bir tesis.
Evet. İnsanlar şehir hayatının stresini burada bir atıyorlar.
Atıyor
Paintball olsun, ATV olsun, doğada konaklama olsun, yürüyüş olsun vesaire yani.
Kışın kar, kar.
Kesinlikle abi.
Bu sene İzmir'e yaptı bu dağları.
Bir fidan. Fidan. Geliyorlar oraya. Evet ya, onu ben istiyorum. Tam nasıl oldu?
Ama o kadar çok oluyor.
Evet. Bu ilk bitkiler değil mi?
Yok, ayağı orada çukur var ya.
Ayağı.
Değil mi? Böyle 2800 falan olmuş.
Aşağıdaki suyun sesini duyuyor musun abi?
Duyuyorum, pırıltı muhteşem.
Bak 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 bak.
Öyle bir şey var mı?
İmal ediyorlar, ondan sonra firmayı...
İadeli taahhütlü bir şey yollamadan sermaye artırımı yapabilir misin? Öyle
Genel kurul yapıyorsun abi toplantıda, bütün üyelere sen davetiye göndermek Hem de, evet.
öyle. Hem de iadeli taahhütlü. Şey değil.
Evet.
Evet sevgili dostlar, yürüyüşümüz devam ediyor. Bir mola verdik. Mola verdiğimiz noktada çok güzel manzaramız.
Gel yanıma.
Ekip biraz yoruldu.
Amcamız şarj yapıyor.
Çıkarma. Çektin mi? Çektiniz mi?
Çektim.
Çıkıyor mu aşağı?
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. İstersen aşağı bir yuvarlan orada çık.
Mustafa Bey. Mustafa.
Şelalenin adı ne kadim dostum?
Adsız şelale. İsimsiz. Kayaların içinden çıkıyor bakın.
Kayalar
Abi.
Şey, Gülhan, Karadeniz'de gelin kulu şelale miydi? Neydi hani şu adam?
Çağlayan. Böyle küçük şeyleri çağlayan daha çok diyorlar.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha. O biraz daha büyükçesiydi bunun. Oh ne güzel. Ay harika. Çok balık yok.
Evet, OKDS.
Onur Kılıç Doğa Sporları gururla sunar.
Evet, bugün
Etkinlik güzel. Eski Serindere yolu sevgili dostlar. Ekibimiz de güzel. Şu anda harika bir yürüyüş oluyor. Hava da çok güzel. 16-17 derecelerde o civarda. Şu anda keyifliyiz. Abi önce açlıyoruz değil mi?
Sıcak sıcak kaynayan suyu atıyorsun
Mert resmini çeksene oğlum hemen.
Ay,
içine.
Telefonun konağındaysa.
kıyamayız buna ya.
Onu tekrar yerine geri koyalım. Yazık yorulmasın.
Evet ya, arabalar çiğner.
Yavru sanki bu.
Tabii tabii.
Evde kullanıyorum. Ben bazen sınıfta öğretmenim aynen. Ama tam oturuyor bu yaptıklarınız.
Merhaba.
Kim o? Aha, kamera mı? Önemli bir şey yoktur inşallah.
Kaç 20 dakikamız kaldı?
Ne oldu ki? Bayram Bey'i mi tuttu ne yaptı?
Şu an tam 7 kilometre oldu.
Ha. Ay canım geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Burada daha var mı aşağı mı iniyoruz?
Ya çıkacağız, ana yola bağlı.
Ha.
Doğru düz kış olmadığı için.
Bak onu da görüyorsunuz. Bak karşıda.
Hayvanlar kışın uykusuna yatamaz ki.
Sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, doğada kalın.